Dönmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz ki dediğiniz gibi bu sene Heimtextil'de farklı bir yapı var.
AK Parti Denizli İl Başkanı Yücel Güngör, Messe Frankfurt tarafından organize edilen fuarda Denizli'den giden firmaları yalnız bırakmadı. Fuara katılan Denizli firmalarını ziyaret eden Başkan Güngör, firmalara başarılar diledi ve bu tarz fuarların öneminden bahsetti. 4 gün süren fuar boyunca yerli ürünlerini sergileyen Denizlili firmaların standlarını ziyaret ederek üreticilerle bir araya gelen Başkan Güngör, dünyanın neresinde olursa olsun bu tarz etkinlikler ülkemizin ve üreticilerimizin ekonomisine büyük katkı sağlıyor. Denizimizde üretilen ürünlerin tüm dünyaya ihraç edilmesi konusunda vatandaşlarımızın yaşadığı sürece ortak oluyoruz. Ürünlerin en kısa sürede alıcılara ulaşması ülkemiz ve Denizli'miz için önemli bir durumdur. Denizlili üreticilerimizden bu tarz etkinliklere çok fazla katılım oluyor. Bugün de rekor bir katılımla ülkemizi temsil ediyor ve şehrimizin ürünlerini tüm dünyaya sunuyoruz. Bu tarz etkinliklere katılan sanayicilerimizi yalnız bırakmadık, bırakmıyoruz, bırakmayacağız. Geçmişten bugüne artan üretim ve ürün çeşitliliği konusunda artış gösteren Denizli firmalarımız, tüm dünyaya şehrimizin ve ülkemizin üretim konusundaki gelişimini göstermektedir. Ülkemizde ve dünyada yapılan bu tarz fuarlara katılan firmalarımıza olan desteğimizi her zaman sürdürüyoruz. İhtiyaçlara cevap verme konusunda da elimizden geldiğince yanlarında oluyoruz. İlke haline getirdiğimiz inovasyon, üretim ve pazarlama anlayışı ile birlikte üreticilerimizin yenilikçi fikirlerine desteklerimizi esirgemiyoruz. Ülkemizin ve şehrimizin tekstil alanında olan iddiasını tüm dünyaya gösteriyoruz ifadelerini kullandı.